Üç kişi şöyle bir düşünelim. Ben dedim ki e, Zeki abinin gıybetini yapacağım Ali abiyle. Şimdi bakın bu üç kişinin nasıl dönüştüğüne bir bakın. Diyor ki Zeki abi, Zeki abi nasıl sizi çok severiz falan diyor. Böyle gidiyor. Zeki abi arkasını döner dönmez Zeki abi hakkında gıybet. Yani bir tane bir suç buluyorum. Yok Allah Allah der. Böyle deneme yapıyorum. <laughs> Kolay değil ha. Bak şimdi. Ben az önce gördüğünüz Zeki abinin yüzüne böyle, arkasından böyle. Kaç yüzüm var?
Eyvallah.
He? İki yüzüm var.
Şimdi Evet, üç iki.
Aha.
iki yüz kimde var?
İki yüz, iki yüzlüyüm ben gördüğünüz gibi. Hatta Zeki abi dönse tekrar arkasından konuşan. Ya falan bir sürü şey söylüyorum. Dönünce tekrar arkasından. Nasıl? Kaç tane yüzüm var gördünüz mü?
Üç oldu.
Üç, dört, beş olur. İki yüz yeter zaten adama. Yani iki yüzlülük kafidir adamın e, kalitesinin bozulması için. Sana da söylüyorum. Sen de Zeki abi tanıyorsun. Beraberce yüzünü az önce güldük. Arkasına dönünce ben e, arkasından başka bir şey söyledim. Başka bir yüzle. Seni de iki yüzlü kabul ediyorum. Çünkü senin iki yüzlü olacağını varsaymasam sana söylemem yani.
Tabii.
Ben de seni de iki yüzlü yaptım mı? İki tane iki yüzlü adam çıktı. Bitmedi. Sen beni dinledin itiraz etmeden. Ondan sonra tekrar Zeki abi ortamımıza giriyor. Ben diyorum ki bir yüz daha ortaya koyuyorum.
Eyvallah.
Seni de oynamaya çağırıyorum. Sen de bizimle güler misin? Çünkü beni ihbar edecek değilsin. İki yüzlülüğünü bana gösterir misin diyorum.
Tamam.
Bir mesaj daha veriyorum ben sana. Ben Zeki abinin yüzüne konuşmayacak kadar ödlek adamın tekiyim. Ancak doğruyu o arkasına dönünce konuşacak kadar korkarım ben.
Ben de eşlik ettim.
Sen de eşlik ettiğine göre seni de ödlek korkak kabul ediyorum. Şimdi burada Zeki abi zaten gıybetimizle rezil ettik. Ee, ben oldum iki yüzlü, korkak ödlek. Ali abi yaptım iki yüzlü, korkak ödlek. Sağlam adam kaldı mı? Ha? Bitmedi. Eğer sen benimle Zeki abi hakkında konuşabiliyorsan, Zeki abinin olmadığı yerde konuşmama itiraz etmiyorsan, çok net Ben çıksaydım ortamdan siz de benim hakkımda konuşurdunuz. Unutmayın, birisi size birinin gıybetini yapıyorsa, birisinin gıybetini arkasından konuşuyorsa, bir başkasıyla da sizin arkanızdan konuşacaktır. Çünkü vahşetin sınırı yoktur. Zeki abinin arkasından konuşulur ama Ali o Ali'nin arkasından konuşulmaz. Zaten adam kendine sınır koysa Zeki abinin arkasından konuşmaz. Dolayısıyla ben seninle Zeki abinin arkasından konuşabiliyorsam diyorum ki sana aslında e, sen gitseydin buradan Zeki abiyle de senin arkandan konuşurduk. Aslında diyorum ki eğer ben gitsem sizi gibi sizlere, <laughs> siz de benim arkamdan konuşursunuz. Sağlam adam kaldı mı? İki yüzlü, ödlek, riyakar.